Kayıkta saatlerce baş başa... ...Ben kör değilim! Her yaptığına gözü anladın mı? Sen değiştin bile, hem çok değiştin! Eskiden hareketlerine dikkat ederdin. Konuşuyorsan, senin iyiliğin için konuşuyorum. Sen hayat tanımazsın! Yüzüne gülen herkese dost zannedersin. Merak etme, hayatı çok iyi tanıyorum artık. Başkanından tut, müteahhitine, eczacısına kadar... ...Yüzüme bakarlarken akıllarından geçeni... ...Sen belki anlamıyorsun ama ben anlıyorum. Niye senin yüzüne gülüyorlar? Hiç düşündün mü? Onlar benim arkadaşım. Niye seni gittikleri her yere çağırıyorlar? İyi bez bildiğin için mi? Darbukan için mi yoksa ha? Gülüzün için mi? Cevap versene! <laughs> Onurumu koruyorsam kendim için, kendi onurum diye koruyorum bunca yıldır. Senden korktuğum için değil. Beni biraz yalnız bırakır mısın? Yatmayacak mısın? Sen yat, gelirim birazdan. yok diye gelmemiş. O da doğru yapmamış. Cemil Bey. Ne var? Burada çok bunaldım. Kuş halamın yanına gideyim diyorum bir süre. Ne diyorsun? Bir düşünelim de öyle. Arkadaşlar bu akşam oyuna geleceklermiş bize. Öğretmenle abisine de söylemişler. Ben bunu mı? Misafir gelecekse bir şeyler almak lazım çarşıdan. İyi, sen inersin. Ben inemem bugün. Çabucak gidip gelirsin, tamam mı? sağa soluna da bakma, Korkuttun mu güzelim? Çekil yolumdan! Sakallıya mı gidiyorsun gene? Kasabanın namusuyla oynayamazsın! Biz de erkeğiz değil mi? Boşuna bakınma, herkes ne mal olduğunu anladı artık! Dura durun, durun! Ne yapıyorsunuz, yakalayın, yakalayın! Ayıptıran bir şey var ya, koca koca adam! Bırakın açıyoruz diye! Bela mısın be! Öğretmenim, sen misin? Buyursanıza! Perihan çarşıya çıktı, neredeyse gelir. <gülüyor> <gülüyor> Neyiniz var? Anlatsanız ne oldu? Bu kasaba insanlar çok kötü. Biraz sizinle benim aramda. Yolda önümü kestiler, çarşının içinde. Ağlamayın ne olur. Benim yüzümden oldu. Huzurunuzu bozdu. Siz ne yaptınız? Bir şey yapmak gerekmiyor demek. İnsanca bir bakış, dostça söylenmiş iki kelime yetiyor öfkeye kapılmaları için. Ağlamayın. Ben giderim. Gitmeyin ne olur. Gidin. Engel olmak istemem. Gitmek istediğim için değil. Sizi düşündüm. Perihan'dır. Peri mi var? Ne? ne oldu? Neyin var? Ne oldu, anlatsana! Birkaç ay uzaklaşabilsem şuradan! <laughs> ben çektim, Rua! Buyurun Tarık bey, önce siz çekin! Kız! Ah, kız dediniz de hatırıma geldi! Tamam, anladım! <laughs> Sizin hanım aklına taktı... ...Beni ille de evlendirecek! Ne <laughs> yapayım kardeşim? Keşke beni de evlendirsen. <laughs> Daha ne bekliyorsunuz bilmem ki! Bul da olabilir değil mi? Aa, olur da satılmıyor! Çarşıda satılmıyor! Satın alacağım! İyice baktınız! Mı? Belki de satılıyordu! <laughs> Hadi bakalım şef, her lafa kulak verirsen! Siz buyurun doktor bey! Ben çektim onu! <laughs> Heh, sinekası! Ben ikinciyim! Siz üçüncüsünüz Tarık bey! Ben ellerimi yıkayıp geliyorum. <laughs> Duydun mu Reyhan Hanım'ın söylediklerini? Duymadım. Beni seninle evlendirmek istiyor. Ben evliyim Tarık Bey. Sahi mi? <laughs> Bu senin. Başlamayın lütfen. Müsaade eder misiniz? Sakallıya güveniyorsan ondan hayır yok sana. Müsaade eder misiniz? Buyurun. <laughs> Buyurun efendim. <laughs> İlhan Beyler gelmiyorlar mı bu akşam? Bilmem. Dedikodudan çekiniyorlar. Ne bey? dedikodusu? Cemile <laughs> söyledi mi bugün olanı? Hayır. İyi etmiş. Ben kulağını bükerim eğer <laughs> Sen de biraz tedbirli ol. Vide. Gözün aydın şekerim, sen misafirlerine bak. <laughs> Hoş geldiniz. Buyurun. İyi akşamlar. Rahatsız olmayın, biraz geciktik. Gözlerimiz yollarda kalmıştı. Çay koyayım size. Yardım edeyim sana. Buyurun. Sıkıldım. Oynamayacağım artık. Benim yerime oynar mısınız? Oynarım. Nasıl geçiyor tatil? Berbat. Geç bakalım başkanım! Tüm ünidim, sizdeydi! Siz de başkasını arkadaş seçmişsiniz! Kimi seçmişim? Mine'yi! Bütün kasaba bunu konuşuyor, haberiniz yok! Teşekkür ederim! Başarılar dilerim! Koskaro. Ay doğuyor galiba! Çekiyor, Ağaçlar tapıyor! Bayıldırım ayın doğuşunu seyretmeye, <laughs> hadi! Siz de gelin! O kadar kısmet olunca beni. Ayın doğuşunu seyredeceğiz, gelin! bir de iki. nasıl da sessizce doğdu. Ah, bu dünyada ölüm olmasa... ...Kiloma bakanlar duygusuz bir kadın sanıyorlar beni. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Gelmemek daha yanlış olur diye düşündüm. Gelmeseydiniz bu geceye nasıl tahammül ederdim bilmiyorum. Hep böyle değil miydi ilişkileriniz? Öyleydi herhalde. Liseyi bitirmek üzereydim, babam öldü. Annem gençti, güzeldi. Süse eğlenceye düşkün bir kadındı. Çok geçmeden kendisinden epeyce küçük biriyle evlendi. Beni evde fazla görmeye başladı. Kocam, üvey babamın arkadaşıydı. Bir akşam sırası değilken Cemil Bey'e bir kahve yap dediler. Hikaye bu. Bir kadının ümitle yaşadığı günler öyle azdır ki... Ne kadar güzel bir gece değil mi? Bir şiir okur musunuz bize? Şiire bayılırım. Şöyle aşklı, ne tatlı bir şiir. Hanım! Ne yapıyorsun orada? Siz oyununuza bakın, biz karışıyor muyuz size? Siz burada mıydınız? すみません。